Namaz Müslüman olmanın 5 mecburiyetinden biri. 5 şartından biri. Yani Müslüman namaz kılacak. Kaçınılmaz bunun. Mazereti falan yok. Sadece 3 kişi namazın dışında olabilir. Ölü, deli, bebek. Öldükten sonra namaz yok. Akıl yoksa namaz yok. Mesuliyet yok zaten. Bir de bebeklere namaz yok. Bunun dışında hiç kimse namazdan kurtulamıyor. Ayakta kılamıyorsa oturarak, olmuyorsa uzanarak, olmuyorsa ima ile ama namaz var. Namazsız din olmaz. Nitekim çok meşhur hadisi şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Namaz dinin direğidir. Es-salatu imadu'd-din. Namaz dinin direğidir. Bu hadisin devamı da var, o çok bilinmiyor. Devam ediyor. Namazı olmayanın dini de yoktur. Hadis böyle.